Vallahi alkışı en büyük hak ediyor. Hüseyin Kurt dedi, senin için koşa koşa gelirim dedi. Çok teşekkür ederim kendisine.
Şuvalmusun güneşi de erken vurur karşıya. Şuvalmusun güneşi de erken vurur karşıya. Sarılır da ağlardım gelse karşı karşıya. Sarılır da ağlardım gelse karşı karşıya. Başındaki yazmayı Tokat'tan mı aldınız? Başındaki yazmayı Tokat'tan mı aldınız? Nerede güzel varsa bir çirkine vardınız. Nerede güzel varsa bir çirkine vardınız. Şu daldaki elmayı almadan yiyemezsin. Şu daldaki elmayı almadan yiyemezsin. Kitaba el basarım, sevmedim diyemezsin. Kitaba el basarım, sevmedim diyemezsin.
Eyvallah sevgili dostlarım, sevgili canlarım. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bir yılı daha arkada bıraktık. Yeni bir yıla merhaba, yeni umutlar, yeni sevinçler inşallah. 2024'te kimsenin sevdiklerini kaybetmediği, acı çekmediği, huzuru, mutluluğa, sağlığa ulaştığı güzel bir yıl temenni ediyorum dostlar. Parayı Ben istemiyorum. En önemlisi benim için sağlık. Sevdiklerimin artık ölmediği, acı çekmediği güzel bir yıl temenni ediyorum. Yeni yılınız şimdiden hayırlı olsun, uğurlu olsun, kutlu olsun dostlar. Şöyle güzel bir yayla yapalım mı?